Evet, ismim Muhammed Yıldız. Kars Merkez Yenişehir Ortaokulu'nda Bilişim Teknolojileri Öğretmeni olarak görev yapıyorum. Meslekte 16. yılım. 16 yıldır farklı illerde, farklı kurumlarda bazen idareci ama genelde öğretmen olarak, bilişim teknolojileri öğretmeni olarak görevime devam ediyorum. Bu çalışmada sizlerle Ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin Tinkercad platformunda kodlayarak yaptıkları 3 boyutlu tasarımların incelemesini sizinle paylaşacağım. Alt temamız eğitimde teknoloji kullanımı. Buradaki 6. sınıf öğrencilerimle yaptığım çalışmaları anlatmadan önce sizinle öğrencilerimle ilk tanıştığım, 5. sınıftaki öğrencilerimle ilk tanıştığım, ilk tanışmamla sizinle başlamak istiyorum. Biri varmış, biri yokmuş diye başlıyorum ben aslında derslerimi 5. sınıflarda. Zamanın birinde bir köyde Bilgi diye birisi yaşarmış. Bu Bilgi bir gün köyün meydanında geziyorken iletişimle tanışmış ve birbirlerini çok sevmişler. Yıldırım aşkıyla başlayan ilişkileri yıldırım nikahıyla devam etmiş ve çok mutlu bir evlilikleri olmuş. Daha sonra bu mutlu evliliklerinden bir çocukları olmuş. Siz de tahmin ediyorsunuzdur çocuğun ismini. Çocukların ismini Bilişim olarak koymuşlar. Daha sonra Bilişim de bu mutlu ailede büyümüş, çok güzel bir bebeklik, çocukluk ve gençlik evresi geçirmiş. Daha sonra o da büyüyünce yine aynı annesi babası gibi köyün meydanında geziyorken o da teknolojiyle tanışmış. Onlar da teknolojiyle birbirlerini çok sevmişler. Mutlu bir evlilikleri olmuş. Bu evliliklerinden aynı annesi babası gibi çok güzel, nur topu gibi bir evlatları olmuş. Onlar da çocuklarının ismini Bit koymuşlar. Bu Bit torunumuz zamanın bu 21. yüzyıl çağında Bit Göbek adlı torunumuz bizim çok yakından tanıdığımız akıllı telefonlar, tablet bilgisayarlar, robot süpürgeler, akıllı bileklikler, bunların hepsine biz aslında bit cihazları diyoruz. Zaman geçtikçe hayatımızdaki yeri, önemi, bizim onları kullanma düzeylerimiz o kadar çok artıyor ki ülkeler de hep bunlarla ilgili yatırım yapıyorlar. Bizim bit dediğimiz bu cihazların temel olarak, mantık olarak iki yapısı var. Aynı bir insana benzetiyorum ben bunu. Bir insan yapı olarak, mantık olarak iki parçadan oluşuyor. Birisi soyut olan ruh kısmı, birisi de somut olan organları, kemikleri gibi parçaları. Bilgisayarda bit cihazları da aynı bu şekilde iki parçadan oluşuyor. Birisi somut olan donanım kısmı, diğeri de soyut olan donanım kısmı. Cihazlar geliştikçe sayıları yani nicelikleri arttıkça aynı oranda yetenekleri, becerileri yani nitelikleri de artıyor. Niteliklerinin artabilmesi için içerisindeki yazılımın, programlamanın, kodlamanın çok iyi düzeyde olması gerekiyor. Ülkeler de Nasıl? Aynen hocam. Ha, yanlış söyledim. Donanım kısmı bedeni, somut kısmı, diğeri yazılım kısmı da, soyut kısmı da ruhu, karakteri, kişiliği. Ülkeler bu gelişimi o kadar çok yakından takip ediyor ki mesela Singapur gibi bazı ülkeler okul öncesi okuma yazma bazı çocuklarına okuma yazma öğretmeden önce yazılımı öğretmeye çalışıyorlar. Ülkemiz de bununla ilgili pek çok farklı platformu kullanarak bakanlığımız kendi çocuklarına kodlama eğitimi vermek için çaba harcıyor. Bu, biraz önce söylediğim gibi bit cihazları donanım ve yazılım ikilisinden oluşuyor demiştim. Ve bu donanım bit cihazları arttıkça nicelikleri ve nitelikleri arttıkça ülkelerin buna dönük ihtiyaçları da artıyor. Ve ülkeler bu ihtiyacı kapatabilmek için okul öncesi dönemden itibaren kendi yazılımcısını üretmeye başlıyorlar. Dünyada çok farklı yazılım uygulamaları ve öğrenme platformları mevcut. Metin tabanlı programlamadan, blok tabanlı programlama, robotik programlama, benim bugün size anlatacağım 3 boyutlu kodlayarak 3 boyutlu tasarım gibi pek çok farklı uygulamalar var. Bu uygulamalar okul öncesi çağdan yüksek öğretime kadar ülkeler okul öncesi çağdan yüksek öğretime kadar kendi çocuklarını, vatandaşlarını yetiştirmek için çaba harcıyorlar. Tinkercad kod blokları platformu MEB'in uygulamalarında, benim araştırmalarımda MEB'in bununla ilgili herhangi bir uygulaması yok. Ben de bu konuda alana katkı sağlayacağını umarak böyle bir derslerimde 6. sınıf öğrencilerine bunu anlatarak bunu alana katkı sağlayacağını umarak çalışmayı yaptım. Yazılımlarda mantık olarak şöyle bir işleyiş vardır. Eğer yazılımların kod sayısı artarsa, yazılımlardaki kod sayısı artarsa BT cihazı, yani bit cihazın, biraz önce bahsettiğim bit cihazının bunu okuması etkili bir şekilde bilgisayar tabiriyle stabil bir şekilde çalışması çok mümkün olmuyor. Yani bit cihazlarındaki yazılımların düzgün çalışabilmesi için yazılımın sade, etkili ve dinamik kodlardan oluşması gerekiyor. Bu aynı zamanda herhangi bir hata durumunda, eğer uzun bloklardan oluşursa herhangi bir hata durumunda yazılımcının koda müdahalesi de daha da zorlaşacağı için mümkün olduğu kadar oluşturduğumuz yazılımlar, kodlamalar sade ve öz olmalıdır. Matematiksel işlemler, koordinat düzlemi ve 3 boyutlu tasarım konusunda da bunu bazı öğrenciler anlamakta zorluk çekiyor. Bu yaptığımız çalışmada disiplinler arası etkileşim açısından bakıldığında da buna da katkı sağladığımızı söyleyebiliriz.
Tinkercad kod blokları programı herhangi bir bilgisayara herhangi bir program kurmadan ücretsiz bir şekilde çalışabilen bir platformdur. Ben öğretmen hesabımla açtığım sınıflarda öğrenciler için hesaplar oluşturuyorum. Daha sonra öğrenciler bu hesaplarla sisteme giriş yapıyorlar ve çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Sınıflarda öğrencilerin yaptığı çalışmalar onların e-portfolyolarında kaydoluyor. Yani sistemde, internet ortamında kaydoluyor. Ben ders esnasında ya da daha sonra incelemek istediğimde kolay bir şekilde öğrencinin ismini seçerek çalışmalarını teker teker inceleyebiliyorum. Bu açıdan Tinkercad platformu çok büyük avantaj sağlıyor. Çalışmamız süresince öğrencilerimiz Tinkercad kod blokları platformunda 3 boyutlu tasarımlar gerçekleştiriyorlar ve bu kodlama sürecinde öğrencilerin programlamanın temel öğeleri olan döngü, öğrencilerimiz ilk başta doğrusal mantık yapılarını uzun yoldan oluşturarak 3 boyutlu tasarımlarını gerçekleştiriyorlar. Daha sonra, biraz sonra örnek olarak göstereceğim, döngü ve değişken yapılarını etkili kullanarak algoritmaları sadeleştirerek doğrusal mantık yapılarını düzgün bir şekilde oluşturuyorlar. Yani ilk önce uzun yoldan doğrusal mantık yapılarını, algoritmalarını oluşturuyorlar. Daha sonra programın, blok tabanlı kodlama programının özelliklerini kullanarak kodlamaları sadeleştiriyorlar. Buradaki araştırma modelinde küçük bir yanlışlık oldu. Bunu lütfen dikkate almayın. Araştırma modelimiz deneme öncesi deneysel desenlerden tek grup son test modeli olarak belirledik. Buradaki veri toplama aracı olarak da MEB'in bilişim teknolojileri ve yazılım dersi için yayınladığı, Talim Terbiye Kurulumuzun yayınladığı öğretim programında problem çözme ve programlama ünitesi ile ilgili 26 tane kazanımı var. O 26 tane kazanımın 10 tanesi konuyla ilişkili olan 10 tanesi uzman görüşü doğrultusunda bir değerlendirme tablosuna işlendi ve bu bizim veri toplama aracımız oldu. Okulumuzdaki bilişim teknolojileri sınıfımızda 30 tane öğrenci bilgisayarımız var. Sınıf mevcutlarımızın tamamı da 30'un altında olduğu için öğrencilerimiz ders süresince uygulamaları kendilerine ayrılan bilgisayarlarda bireysel olarak tek başlarına yapabilme imkanına sahipler. 96 öğrencimiz dengeli bir şekilde 4 tane şubeye dağılmış durumda okulumuzdaki sınıflarımızda. Şöyle bir 6 haftalık bir işleyiş sürecimiz var. Birinci haftada Birinci haftamızın birinci dersinde tek sıra duvar diye bir üç boyutlu çalışmamız var. Bunu temel düzeyde öğrencilerimiz temel düzeyde algoritma oluşturarak 5 tuğlalık duvarı kodlayarak tasarlıyorlar birinci dersimizde. İkinci dersimizde de yani uzun yoldan yapıyorlar. Biraz sonra bununla ilgili bir örnek göstereceğim. İkinci dersimizde de değişken ve tekrarla yapılarını kullanarak blok sayısını sadeleştiriyorlar. Bu birinci haftamız. İkinci haftada yine benzer şekilde devam ediyoruz. Birinci dersimizde öğrencilerle beraber uygulama yapıyorum. İkinci ders öğrencilere ilk ders yaptığım uygulamanın benzerini onlara sonucunu göstererek öğrencilerin kendilerinin biraz önce söylediğim gibi bilgisayarlarında kendi başlarına yapmalarını istiyorum. Öğrencilerin performanslarını değerlendirme tablosundaki kazanımlara göre yaptı ya da yapmadı şeklinde işliyorum. İkinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta bu şekilde devam ediyor. İkinci hafta silindir veya taşınır merdiven, üçüncü hafta tel örgü veya piramit, dördüncü hafta Lego veya kum saati gibi üç boyutlu tasarımların birisini öğrencilerle beraber yapıyorum. Diğer derste de öğrencilerin kendisinin bireysel olarak bilgisayarda yapmalarını istiyorum. Beşinci hafta biraz sonra göstereceğim merdiven uygulamasını yapıyorum öğrencilerle. Altıncı haftada öğrencilerin kendi başlarına özgün bir tasarım yapmalarını istiyorum. Bu 6 haftalık çalışma sürecimizde. Burada örnek bir uygulama var. Oturum başkanımızın ve hocalarımın izni olursa buradaki örnek uygulamayı, mini kodlama uygulamasını beraber yapmak istiyorum sizinle. Siz bana soru sormadan önce ben size soru sormak istiyorum. Şimdi burada yaptığımız bir örnek bir uygulama var. Şurayı böyle kapatayım. Yaptığımız 3 boyutlu tasarımların bir örnek. Burada 5 basamaklı bir merdiven var. 5 basamaklı merdiven 5 tane kutudan oluşuyor. Bu 5 tane kutunun şurada birinci basamağı var. Birinci basamağın kodlaması için şurası kullanılıyor. Burada ikili algoritmik yapılardan oluşan bir ikili algoritmik gruplar var burada. Ekle diye görünen blok kutuyu ekliyor. Hareket olan da kutunun ekrandaki yerini ayarlıyor. İkili gruplar var. Şuradaki birinci basamak, birinci basamağın oluşması için bu kod işlev görüyor. İkinci basamağın oluşması için buradaki kodlar işlev görüyor. Üçüncü basamak oluşması için buradaki kodlar, dördüncü basamak ve beşinci basamak. Öğrencilerimden ilk önce bu üç boyutlu şekli oluşturması için şu uzun yolu kullanmalarını istiyorum. Yani bütün tasarımlarımızda ilk önce uzun yoldan doğrusal mantık yapısını oluşturuyoruz. Doğrusal mantık yapısını bu şekilde oluşturduktan sonra hangi değerlerde ne kadar değişim olduğunu beraber öğrencilerimi inceliyoruz. Sizle de şimdi bunu yapmaya çalışalım eğer izniniz olursa. Şimdi buraya baktığımızda 3 boyutlu şeklin, yani buradaki basamağın 3 tane sayısal değeri var. Birincisi genişlik, ikincisi uzunluk, üçüncüsü yükseklik. Genişlik ve uzunluğa baktığımızda birincisinin genişlik ve uzunluğu 100'e 20, ikincisi de 100'e 20, üçüncüsü de 100'e 20, 4 ve 5. Yani genişlik ve uzunlukta herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece değişiklik yükseklik değerinde oluyor. 20, 40, 60, 80 ve 100 oluyor. İlk 3 değerden sadece bir tanesi değişiyor. Şimdi benim amacım burada değişken ve tekrarla kullanarak blok sayısını sadeleştirmek. İkinci satıra baktığımda da X, Y ve Z koordinatlarından hepsinin X koordinatının aynı olduğunu görüyorum. X koordinatı 0, yine 0, yine 0, yine 0, yine 0. Ama Y ve Z'ye baktığımda Y 10 ve Z de 10. İkinci basamağa baktığımda Y bu sefer 30'a çıkmış, Z 20'ye çıkmış. Şimdi burada şöyle bir soru, çok net görünmüyor ama şöyle bir soru sormak istiyorum burada. Sizce şu Y yükseklik değerini merkeze aldığımızda diğer iki Y ve Z koordinatları nasıl değişmektedir? Yükseklik değeri burada 20, Y koordinatı 10, Z koordinatı yine 10. İkincisinde yükseklik değeri 40, Y değeri 30, Z değeri 20. Çok net görünmüyor. Şimdi burada ayrıntı olarak incelediğimizde bu üç sayısal değer arasında çok güzel bir bağlantı var burada. Y'ler 20'şer 20'şer artıyor. Güzel. Z değeri her sefer yükseklik değerinin yarısı. Bakın 20'ye 10, 40'a 20, 60'a 30, 80'e 40, 100'e 50. Yani Y değeri ile Z koordinatı arasında güzel bir bağlantı var. Her seferinde yarısı oluyor. Yükseklik değeri ile Y koordinatı arasında da çok güzel bir bağlantı var. 20 iken 10, 40 iken 30, 60 iken 50, 80 iken 70, 100 iken 90. Burada da her sefer 10 eksiği. Normalde biz bu algoritmayı, doğrusal mantık yapısını 3 değişkenle yapabiliriz ama blok sayısı çok fazla olur. Bizim algoritmaları oluştururken en büyük amacımız mümkün olduğu kadar az ve sade olması. Aradaki bağlantıyı kullanarak burada 3 tane değişken kullanmak yerine tek bir değişkenle bulmacamızı çözüyoruz. Şurada olduğu gibi burada biraz önce söylediğim gibi öğrenciler ilk önce uzun yoldan yapıyorlar. Aradaki bağlantıları kullanarak değişken ve tekrarla yapısı sayesinde blok sayısını azaltıyorlar. Tek bir tane değişken oluşturduk. Tamam. Hemen bitiriyorum. Yükseklik ve y değerini, yükseklik y ve z diye tek bir tane değişken oluşturuyorum. Burada 10 eksiğini, diğer tarafta da yarısını kullanıyorum. Bu şekilde çalışmamı tamamlıyorum.
Bunun gibi yaptığımız farklı 3 boyutlu tasarımlar da mevcut. Şöyle bir değerlendirme tablomuz vardı. Öğrenciler yaptıkları çalışmalardan sonra buradaki 10 tane ölçüt MEB'in öğretim programındaki kazanımlardan alınmıştır. Uzman görüşü doğrultusunda. Öğrencilerin uygulamalardaki performansları buradaki tabloya işlenerek raporlaştırılıyor. Çalışma sonucunda öğrencilerin yarısından fazlası döngü ve yapılarını doğru kullanmış ve 3 boyutlu koordinat düzlemi yapısını kavramıştır. Yarıya yakın değişkenleri doğru kullanmış ve algoritmaları düzgün oluşturmuştur. Tinkercad kod uygulamalar sonucunda Tinkercad kod blokları platformunun öğrencilerin kodlama öğrenmesinde oldukça yararlı katkılar sağladığı görülmüştür. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kodlama ile ilgili farklı içerikleri mevcut EBA'da ama kod blokları ile ilgili herhangi bir içerik mevcut değil. Öneri olarak da kod blokları platformu ile ilgili e-içerikler hazırlanarak EBA'da yayınlanması söylenebilir. Tinkercad'in kod bloklarının benim size gösterdiğim özellikler dışında çok daha fazla özellikleri var. Blok tabanlı özellikleri var. Bunlarla ilgili de içerikler hazırlanabilir. Ayrıca öğrencilerin yaptığı çalışmaların daha sağlıklı bir şekilde ölçülebilmesi için alanla ilgili bir ölçek çalışması da yapılabilir. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.